Merhaba arkadaşlar, ben Berke ve bugün size çok güzel bir server göstereceğim. Adı Flame Extra. Arkadaşlar, şimdi size bu server hakkında bilgi vereceğim. Bu server iki gigabayt RAM ile çalışır ve altmış dört kişiye kadar kapasitesi vardır. Bu serverda birçok da kurucu yetkili vardır ve yetki vardır. Bu kurucu ve yetkililer size birçok konuda yardım edebilir. Arkadaşlar, ilk olarak e, köylü takasına gideceğiz. E, köylü takasında birçok köylü takas yapabilirsiniz ve bunlardan gelen gelirler, gelirlerle kendilerini kendinizi güçlendirebilirsiniz. Bunlar madenci, iksirci e, ve buna benzer şeylerden oluşuyor. Bir sonraki gideceğimiz yer balıkçı. Balıkçı da istediğiniz kadar balık toplayıp bunların sefasını sürebilirsiniz. Arkadaşlar, arkamda gördüğünüz gibi pasif moblar var. Pasif moblarla e, kendi bütün mobları öldürüp kendinize yemek kaynağı bulabilirsiniz. Arkadaşlar, şimdi markete geldik. Markette istediğiniz kadar alışveriş yapabilir ve buradan birçok şey satın alabilirsiniz. İstiyorsanız gelin bakalım. İlk olarak spawn'dayız ya. Spawn'dan bir tane mağara iniyoruz. Tam market yazıyor. Mağara çok güzel dekore edilmiş lapislerle, demirlerle, redstone'larla. Sonra kendimizi tam marketi görüyoruz. Burada istediğiniz kadar alışveriş de yapabilirsiniz. Arkadaşlar, geldik Nether'a. Ee, Nether'da istediğiniz kadar zombi pigmen öldürüp kendinizi güçlendirebilirsiniz veya gidip Blaze, Spawner gibi önemli şeyler alabilirsiniz. Arkadaşlar, şimdi Warp Ormanı'na geldik. Warp Ormanı'na geldiğimizde böyle havada, havada sizi bırakacak. Hemen fly yapalım. Ve gördüğünüz gibi havadan düştük. Warp Orman'da ormana geçiş sağlayabilirsiniz ve burası bayağı iyi dekore edilmiştir. Buradan ormana geçiş yapıp survival'ınıza survival etmeye başlayabilirsiniz. Arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Ayrıca bir not düşmek istiyorum ki e, bu serverda çok e, önemli e, kurucular ve yetkililer var. Size yardım edeceklerdir. Kurucular The Lion e, ve Navel'tir. Onlardan yardım isteyebilirsiniz. Size birçok konuda yardım edecektir. Ve bu e, serverdaki mapler hiçbir zaman alıntı değildir. Hepsi kurucular ve yetkililer tarafından yapılmıştır.